Öncelikle herkese merhabalar. Ee, final maçımızı da tamamladık. Ee, çok güzel bir maç oldu. Ee, herkese çok teşekkür ederiz desteklerinden dolayı. Bizler de çalıştığımız şirketteki tüm yöneticilerimize bizlere bu anlamlı projede destek verdikleri için çok teşekkür ederiz. İnşallah Eylül ayında yapacağımız organizasyon da böyle keyifli ve güzel geçer. Herkese çok teşekkür ederim.
Eee, böyle bir organizasyonda yer aldığım için, eee, öncelikle Adnan Bey ve Fatih Bey'e teşekkür ederim. Eee, devamını temenni ederim.
Evet, Başkent Ticaret Liderleri Futbol Turnuvası'nın bir final maçı daha bugün oynandı ve sona erdi. Gerçekten muhteşem bir havada, muhteşem bir seyirci önünde Başkent Ticaret Liderleri Futbol Turnuvası'na yakışır bir final maçı oldu. Bu turnuvamıza katılan Iğdır Tuzluca'daki öğrencilerimize eğitim desteğinde bulunan yirmi tane büyük firmamıza gönül dolusu teşekkür ediyorum. Başkent Ticaret Liderleri Futbol Turnuvası sosyal sorumluluk projelerini hayata geçirmeye devam edecektir. Bir sonraki organizasyonumuzda tekrar sizlerle buluşmak ümidiyle. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bizi izlemeye devam edin.
Çocuklar için her şeye varız.
Varız.
<laughs>